Finansal Kurumlar Birliği'nin kuruluş süreciyle ilgili sorunuza gelince, e, burada e, konuya daha kapsamlı baktığımızda bir anda ortaya çıkmış bir fikir olarak düşünmemek lazım. E, hükümet programlarına son on beş yıllık dönem içerisinde e, girmiş olan, kalkınma planlarında yer almış olan e, çalışmaların bir neticesi olarak bakmak lazım. Detaya girdiğimizde Finansal Kurumlar Birliği ihtiyacı temelde bankacılık dışı finans kesiminin dünya konjonktüründe olduğu ölçülerde Türkiye'de yer edinebilmesini teminen hükümetin e, bankacılık sektörünün alternatifi olan finans kaynaklarının güçlendirilmesine yönelik tedbirler paketi kapsamında olaya bakmak lazım. Bunun neticesi olarak e, iki bin on iki yılı Aralık ayında altı bin üç yüz altmış bir sayılı yasa ile Finansal Kurumlar Birliği kurulmuş oldu. Bu yasanın getirdiği en önemli düzenleme leasing, factoring ve finansman şirketlerinin tek çatı altında toplanması, tek kanun düzenlemesi altında toplanması ve bu kanun düzenlemesinin bir gereği olarak da bu, e, bahsettiğimiz üç alanda faaliyet gösterecek şirketlerimizin Finansal Kurumlar Birliği üyesi olma zorunluluğunun getirilmiş olması. Tabii, e, sektörlerimizin kendi faaliyet alanlarıyla ilgili sorunları var. Bir de her üç sektörümüzün ortak sorunları var. Dolayısıyla tek çatı altında toplanmanın getirdiği sinerji ile, e, Finansal Kurumlar Birliği, e, üyelerimizin özellikle bürokrasiyle olan, e, mevzuat tabanlı sorunlarının çözümüne, e, doğrudan müdahil olma avantajı elde etmiş oldu. Finansal Kurumlar Birliği'nin kanundan doğan yükümlülükleri var. Bir de üyelerden gelen taleplere doğru yönelik olarak, e, statüden gelen görevleri var. Şimdi kanunun Finansal Kurumlar Birliği'ne yüklediği, e, ödevlerden birkaç tanesini burada zikretmek istersek, bunlardan birisi merkezi fatura kayıt sistemidir. Finansal Kurumlar Birliği önderliğinde Kredi Kayıt Bürosu, e, Maliye Bakanlığı ve, e, Finansal Kurumlar Birliği üyeleri, özellikle faktörün şirketlerimiz arasında, e, realize ettiğimiz bir, e, yazılım sürecidir. Bu yazılım sürecinin getirdiği en önemli fonksiyon nedir dediğimizde, e, Finans sektörü için sorunlu alanlardan biri olan e, naylon faturayla finansman temininin önüne geçmek ve aynı faturanın birden fazla finansmanda kullanılmasının önüne geçmek. E, bu iki temel sorunu bu yazılım ile Finansal Kurumlar Birliği önderliğinde e, sektörlerimiz çözüme kavuşturmuş oldu.